Herkese selamlar. Bugün sizlerle daha önceden iki tane reklamını çektim ve şu anda üçüncü reklamını çekeceğim bir siteyle karşınızdayım. Her reklamını çektikçe bu site bir kendi uploadlıyor abi. Sürekli ana menüsü değişiyor. Şimdi bu yeni sitemizin ana menüsünde ne varmış? Hemen bakalım. Puan kısmımız yazıyor. Top total yaptığımız etkinlik sayısı ve bakiye. Bu real para. Bu on lira olduğunu çekebiliyorsunuz. Real para nasıl kasacağınızı da anlatacağım. Oturduğunuz yerden isterseniz YouTube kanalınızın reklamını, görüntülemesini, beğenmesi tarzı şeyleri yaparken yanı sıra isterseniz onları yapmayıp daha çok puan biriktirip nakit paraya çevirebilirsiniz. <clears throat> Onu da anlatacağım. Onu anlatmadan önce siteye daha önceden kayıt olmadıysanız, giriş yapmadıysanız açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linkten girip kayıt olabilirsiniz. Nasıl kayıt olacağınızı da göstereceğim bu videoda. <clears throat> Şimdi sol tarafta incelememiz gereken bir yer varsa mevcut puan kutumuz. <clears throat> Burada yazıyordu. Neredeydi o? Yaklaşık dört bin beş yüz puan bir lira yapıyor diye biliyorum. Ben de az önce on dakikada dokuz yüz altmış puan kastım. on dakika fazla bir şey değil yani. Evet, burada en iyi para kastığım yer benim YouTube bölümümüş. YouTube bölümünden başka bir yerde denemedim. Başka platform denemedim. Denemedim. Instagram'da, Twitter'da var, orada gördüm şans oyunu falan var. Şans oyunu da deneyeceğim. Hatta videoda denerim birazdan. Abone ol tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra çıkan ilk kanal random veriyor zaten. Abone ol dedikten sonra kapatıyoruz. Abone olmadıysan veya daha sonradan çektiysen jetonunu geri alıyor. Olduysan zaten jetonu veriyor, seni gönderiyor. Oldu, jetonumuz geldi. Yani kendi reklamınızı nasıl yapacağınızı da göstereyim hemen. Sayfa ve hesap işlemlerine girip sayfa hesap ekleye geliyorsunuz. Buradan istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Sayfanın türünü seçiyorsunuz. Mesela YouTube'dan ne yapalım biz? İzleme kasalım. Hangi videomun izlemesini kasalım? Hemen girelim. Şu son çektiğim videonun bağlantısını kopyalıyorsunuz. Yani giriyorsunuz, şuradan çıkan linki kopyalıyorsunuz. <clears throat> Sitemize geliyoruz hemen. U R L kısmına yapıştırıyoruz. Video başlığı lazım. Video başlığını hemen böyle şuradan he, yapıştıralım. Yarım kaldı büyük ihtimalle. Evet. Mesela bu videoyu bir kişi izlediğinde sizden kaç jeton geç şey çıkacağını gösteriyor, eksileceğini gösteriyor. Bunu ne kadar çok yaparsanız videonuz o kadar öne çıkar. Yani en önde gelir. Jeton sayısına düşüyor. Hemen yirmi beş yapalım. Günlük limitte hiçbir şey ellemiyorum. İsterseniz siz elleyebilirsiniz. İçeriye ekle dedim. Eklendi. Eklendiğini ve günde kaç kişinin tıkladığını, kaç kişinin girip baktığını nasıl göreceğimiz hemen sayfaya eklenin altında sayfa ayarları var. Mesela daha önceden ne koymuşum? Ben Minecraft savaşları diye bir şey koymuşum ve yaklaşık iki yüz üç görüntüleme almış. Bugün de sekiz kişi tıklamış. <clears throat> Şimdi koyduğumuz videoya beş dakika sonra tekrar bakarız.
Evet, videoyu bitirdim. Yaklaşık bir videoyu bitirdiğimden on beş yirmi dakika geçti. Yok, on beş yirmi dakika değil, beş altı dakika geçmişti. En son sayfa ayarlarına girip şey gösterecektim. beş dakika sonra gösteririm diyecektim. Bir onu dediğimden on dakika geçti. on dakika içinde koyduğumuz son videoyu yedi kişi izlemiş. Yani bu şekilde yirmi beş jeton gidiyor çatır çatır. <clears throat> Onun dışında şimdi şans oyununu deneyelim. Sonra da kayıt nasıl olacağımızı gösterelim. Milli Piyango var. Milli Piyango büyük ihtimalle. Evet. Güzel bir şey. İddiayı deneyelim. Sayısal lotoyu geç abi. İddiayı deneyelim. İddia daha kolay kazanılacak bir şeye benziyor. Ee, şimdi altta puanlara bakalım. Oynanan takım Fenerbahçe, Galatasaray daha üstün Fenerbahçe'den. Yani Galatasaray'la en düşük ne var? Trabzonspor. Trabzonspor'a girelim şuraya. Kazanma şansı Galatasaray'da. Hemen buna girelim. Maçı başlat diyelim. Kazanırsak yatırdığımız yüz coin alıyor diye biliyorum. Kazanırsak iki yüz coin, kaybedersek yüz coin'i kaybediyoruz. Evet, kazandık, iki yüz jeton ekledi abi. Kaç, ne kadar olmuş? Büyük ihtimalle bin yetmiş sekiz olması lazım. bin elli. E, demek ki şey oldu. Koyduğumuz reklamı biri izledi. Bizden jeton eksildi. Onun dışında nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Hemen şöyle diğer işlemlerden linkimi alayım. Bu link açıklamada olacak. Geliyorsunuz. Baştan yapıştırdığım link, ya şu açıklamaya koyduğum linke girdikten sonra direkt bu kısım geliyor. Bu kısımdan <clears throat> yani e-posta şifrenizi, e-posta tekrarı falan. Burada yazan kutucukları dolduruyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığımda hemen şu menüye geçeceğiz. Evet, tam bu menüye atacak sizi. Bu menüden sonra yapacağınız şey zaten bir şey yok. Az önce anlattığım şeyleri yapacaksınız. Dediğim gibi puan kutucuğu. Bu totalde e, de yaptığınız bütün etkinliklerin toplam sayısı. Bu da real para. Bunu nasıl kasacağınızı da hemen göstereyim. Benim nerede abi referanslarım? Nerede? Mesela ben bu siteye toplamda yirmi yedi üye kazandırmışım ve kayıt olan her kullanıcı için dört yüz puan alıyorum. Ee, her on T L kazanıyormuş. Yani on T L'de nereden baksanız beş yüz puan falan yapıyor. Bu linkte kayıt olan beş yüz puanı kapıp gidiyor. Artı sunucunun sitenin size kendi verdiği iki yüz elli puanla var. yedi yüz elli puan alıyorsunuz. Direkt yedi yüz elli puanla O P bir şekilde başlıyorsunuz. Onun dışında anlatmadığım ne kaldı? Sayfa ekleme, sayfa ayarlarını gösterdim. Reklamlardan abone ol deyip jeton kazanmayı gösterdim. Onun dışında banner işlemleri bilenler varsa banner yapıp para kazanabilir. Real'ı da işte YouTube'dan reklam yapıp veya arkadaşlarınıza sizin kendi şu sağ üstte diğer işlemlerden referansa tıkladıktan sonra bu kısma atacak sizi. Buradaki referans kodunuzu alıp <clears throat> Arkadaşınıza atıyorsunuz. Her üye yapan dört yüz puan kazanıyor. Tabii ki de o kayıt olan üyenin de beş yüz, sadece beş yüz etkinlik yapması gerekiyor ki size adam akıllı para gelmeye başlasın bu siteden. Ben benim de yirmi yedi tane toplam referansım var. yedi T L doksan kuruşum var. Bu artarsa on lira olursa site güvenilir mi değil mi gerçek real para kasma konusunda. Onu da videosunu çekip atarım YouTube kanalına. Takipte kalın. Onun dışında anlatmadığım bir şey varsa yorumlara atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.